Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bugün sizlerle birlikte bugün çıkışını yapmış olan Captain Tsubasa Rise of New Champions oynuyoruz. Ee, şimdi bundan önce bir tutorial yeri varmış. Oranın da videosunu çekmiştim. Video çok uzun olmasın diye orayı kapattım. Şu anda Tsubasa Ozora olarak hikayemize başlayacağız. Ya da öyle diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet, Nankatsu kulüp top kulübü, yani futbol kulübü kaptanı Tsubasa Ozora. Bu kimmiş? Nankatsu Soccer Club, yani gene futbol kulübü orta sahası Mamoru Izawa. Ishizaki zaten çizgi filmi izlediyseniz bilirsiniz. Salağın teki biraz. Ishizaki defansımız.
もうすぐ夏の全国大会だな。
Evet, yaz e, Taki bu da kanat oyuncumuz.
今年も優勝すれば。
Kisugi orta sahada ya da kanat Morizaki de kalecimiz.
そうなったら俺たち
ああ、頑張ろうぜ。
Bu arkadaş defanstı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Şu an insanları tanıyoruz. Bu da e, şeyimiz, pompon kızımız. Menajer olmuş ama.
汗かいたでしょ。
Sanae Nakazawa.
しかしマネージャー変 わったよな。
Değişik görünüyorsun Nakazawa.
ほんとほんと。小学生の時は応援団長までやってあんなに騒がしかったのに。
Enerjimiz olurdu. Ne oldu? O enerji nereye gitti falan filan.
すっかりおしとやかになっちゃって。
Artık daha düzgün ya da böyle e, hanım hanım demiş Kisugi de.
はい、タオル。
Tsubasa buyur.
ありがとう。
Havlun.
なんだよ、翼のタオル。なんでだよ。
Benim havlum nerede?
いいじゃない。
相手。
Evet işte çok sinirli. Ha, bu da koçumuz Takeshi Furuya.
Tsubasa, Katagiri san ga kiteru zo.
Katagiri burada.
Katagiri san?
Ha, Katagiri şu az önce, ha, gerçi o videoyu atlayacağız. Ee, Katagiri şimdi göstereyim, böyle uzun saçlı bir eleman. Japonya milli takımının e, scout'u yani.
No.
全日本サッカー協会の人さ。小学生の時から翼の実力に注目していろいろ面倒を見てくれてる人なんだよ。
Ona çok şey borçlu
今年の春に翼が高校選抜の合宿に特別参加した。
へえ。こんにちは、片桐さん。
Merhaba Bay Katagiri.
元気そうだな、翼。
İyi, iyi iş çıkarıyorsun gibi gözüküyor Tsubasa diyor. Biz de teşekkür ediyoruz.
今日はお前のプレイ動画をブラジルのプロサッカーチームに送った件で話があってな。
Ee, hayalin olan Brezilya hakkında diyor konuşmaya geldim diyor. Ee, bir videonu videosunu çekmiş, bir yaptığı bir oyunun yani e, hareketin videosunu çekmiş ve Brezilya'daki profesyonel takımları yollamış.
どうなりました？
Bizimki de hemen onlar ne dedi falan diyor.
いく つかのチームから返事が来た。お前のプレー に関心を示しているようだ。
Onların dikkatini gerçekten çektin ve senin on dört yaşında olduğuna inanamadılar
本当 にじゅうよんさいにな
じゃあ中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですね。
Yani e, ortaokulu bitirdikten sonra Brezilya'ya gidebilirim öyle mi diyor.
ああ、しかし向こうもプロだ。
Katagiri de yes dedi.
すぐに契約はし てくれんだろ
Ama onlar profesyonel. Senin öyle direkt anlaşma imzalamazlar diyor.
う。おそらく向こうに行き、プロテストを受けなければならないだろうな。
Bazı insanlar bundan mutlu olmayacak diyor. Buna hazır ol.
はい。
翼のサッカーの師、 ブラジル代表センターフォワー ドロベルト・ ホンゴ。
Teşekkürler dedik. Roberto Hongo. Roberto da bizim e, mentorumuz. Yani akıl hocamız. Eski Brezilyalı futbolcu. Babamızın arkadaşı.
翼は小学校卒業と同時にロベルトさ んとブラしかしロベルト さん は何らかの事情で翼 を連れて行 かな かった。
Roberto Brezilya'ya döndü Tsubasa'yı bırakıp ona bir şeyler öğrettikten sonra tabii ki. Sonra da seni Brezilya'da bekleyeceğim falan filan dedi.
だが翼は失意をバネに大きく 成 長し、全国中学翼の実力は今や高校生 レベ ルよりはるかに上にある。
Tsubasa gidince çok üzüldü falan filan. Bakalım. Şu an bile ha, e, çoğu lise oyuncusundan daha yetenekli diyor.
片桐さん？
on dört yaşındayken.
ああ、すまない。
Bay Katagiri, ha pardon.
ちょっと考え事をしていた。
E, düşüncelerimin arasında kayboldum.
それじゃあ今日はこれで失礼する。
Ya bugünlük bu kadar. Seni görmeye devam edeceğim diyor.
え、もう？
Ama daha yeni geldim.
私も忙しくてね。
Ben meşgul bir adamım biliyorsun.
これから全国を視察に回らねばな らないんだ。
Ee, bütün ülkeyi geziyorum diyor. Çok yerim, gidecek çok yerim, görecek çok insan var diyor.
ま あとにかく 今は全国中学生サッカー大会 に全力を傾けろ。
Her neyse. Şimdilik ortaokul e, şampiyonasına odaklanmanı istiyorum.
ブラジルの話はそれからだ。
Brezilya'yı sonra konuşuruz dedi.
はい。
必ず勝 てよ、翼。
Biz de hemen emredersiniz dedik.
もちろんです。
Kazan Tsubasa. Elbette.
そうだ、翼。
Allah bir tane fazladan geçtim.
さんねん連続、いや小学生の時から通じてよねん連続の全 国制覇を成し遂げるんだ。
Üçüncü şampiyonluğu alarak kendini kanıtla diyor. Aslında dört eğer ilkokulda sayarsak.
そしてブラジルに渡り、サッカーの国でもト ッ プになるんだ。
Sonra da seni Brezilya'ya götüreceğiz. Ee, ve orada böyle hiç fark etmeden en yükseğe ulaşacaksın diyor.
そして夢は
Sonra da e, rüyamız gerçek olacak.
ワ ールドカップ優勝。
Dünya Kupası'nı kazanmak.
じゃあまたな。
Sonra görüşürüz.
話は終わったみたいだな。
Evet. Konuşmayı bitirdin mi diyor.
うん。
Saki. Evet.
よし、じゃあ紅白戦始めようぜ。
Evet. Karma bir maç için tam sırası diyor. Karma bir maç zamanı diyor. Yani.
ふう、ハーフタイムハーフタイムっと。
Hmm, yarı bitti mi? Yarı bitti.
お前 たちの実力、去年と大して変わって ないみたいだな。
Aha, biri geldi. Siz geçen seneden beri ne yapıyorsunuz? Hiç daha iyi, iyi olamamışsınız diyor.
何？
Nani? Kim geldi?
お前はヒューガ君。
Ha, Kojiro Hyuga. Tsubasa'nın ezeli düşmanı. <laughs> Kojiro Hyuga. Toho okulunun kaptanı. Ve forvet oyuncusu.
てめえ、何しに来やがった。
Sen burada ne yapıyorsun?
たまたま近くに遠征に来たんでな。
Sadece buradaydım ve uğradım.
挑 戦状を叩きつけに。
来たのさ。
Ee, bir challenge sunmaya geldim diyor.
挑戦状だ。
E, challenge.
全国中学生サッカー大会。
Nankatsu Toho'yu
俺たち東邦学園はお前たち南葛に負けてにねん連続で準優 勝に泣い てきた。
e, iki yıl üst üste bizden çalışınızdı diyor. Ve bu yani iyi bir şey değil.
しかし今年は違う。
Ama bu sene yapamayacaksınız.
中学ナンバーワンゴールキーパーの若島津はもちろん、他の選手たちの実力も大きくレベルアップした。
Sadece Wakashimazu'ya sahip değiliz. Ve diğer tüm takımımız da artık çok inanılmaz üst seviyelerde oynuyor diyor.
それに小学生の時の俺 のパートナー沢田武も加わって東邦学園のチーム力は格段にアップした。
Benim or ilkokul arkadaşım Takeshi Sawada o, o da orada olacak. Ee, Toho en yukarıda olacak diyor.
そし てサッカーは一番うまい選手のいるチームではなく、チームの 総合力が一番強いチームが 勝つんだ。
Ama top, tek yani en iyi oyunculara sahip olarak olmaz. Bu bir takım oyunu diyor.
今 年こそお前ら南 葛に勝って東邦学園が優勝をいただくぜ。
Bu sene Nankatsu düşecek ve biz şampiyon olacağız.
日向君、俺たちだって負けないよ。
Hyuga. Sana asla kaybetmeyeceğiz Hyuga.
今年も優 勝するのは南葛さ。
Nankatsu'nun üçüncü şampiyonu alması yani şey içten bile değil.
そうだぜ。今年もお前たちを準優勝にしてや るからな。
Evet, onu duydun.
覚悟してろよ。
Şimdi e, ikinci en iyi olmaya hazırlan diyor.
けおめでたいやつらだ。
Ve böylece. Aha.
もう全国大会に出た気でいやがる。
Sizin turnuvada olacağınızı bilmek bile e, ağzımda kötü bir tat bırakıyor diyor.
ほん とほんと。小学生の時、同じ南葛エスシーにいたものとして 恥ずかしいぜ。
Aslında inanamıyorum. Ee, Nankatsu Soccer Club'la yani Nankatsu Futbol Kulübü'yle ilkokulda oynadım ve yani burayı hak etmiyorsunuz falan filan diyor.
誰だ。
Bu kimmiş? Hanji Urabe. Otomo takımı kaptanı, orta saha oyuncusu Hanji Urabe.
なんだ、浦部たちじゃねえか。
Urabe ve Kishida gelmiş.
久しぶりだな。小学生の時以来じゃねえか。
Siz ikinizi ilkokuldan beri görmedim. Nasılsınız dostlar dedi.
慣れ慣れしくすんじゃねえよ。
Biz senin arkadaş değiliz yani.
昔は同じ チームだ ったが、今じゃ敵同士なんだぜ。
Biz seninle dost değiliz. Ee, bir ara aynı takımda oynamış olabiliriz ama sizi aşağı çekeceğiz diyor yani. Sizi yeneceğiz diyor.
なんだとてめえ。
Ne dedin sen?
お 前ら南葛中の連勝記録を止めるのは東邦なんかじゃねえ。俺たち大友中だ。
Toho sizin e, serinizi bitirecek Toho değil, Otomo olacak diyor.
何？
Nani?
何を言ってやがる。
Şaka mı yapıyorsun?
小学生の時のプレイぶり を見た限りじゃ、お前らで南葛を 倒すなんて 夢のまた夢だ。
Siz ne kadar böyle, e, ne kadar, nasıl oynadığınızı biliyorum. Siz Nankatsu'yu yenemezsiniz diyor Hyuga'da.
いいだろう、俺たちの 実力ちょっとだけ見せて やるぜ。
Tamam o zaman. O zaman bir e, böyle önceden işte demo yapalım diyor.
ニッタ行くぜ、大空翼。
Nitta. Ha, bunların da bir Nitta'sı var işte. Let's do this Tsubasa. Hadi yapalım Tsubasa dedi ve artık maça gireceğiz galiba.
こ翼、そのボール俺たちから守ってみろ。
Tsubasa dene ve bizden e, topu bizden tutmayı dene diyor.
行くぜ。
Yani savunmamızı geçmeyi dene diyor. Oha, bu ne lan?
Böyle bir savunma mı var abi? bire dört giriyorsunuz ondan sonra right.
よ し、翼がボールを取られた。
Tsubasa'nın topu çaldılar.
よにんがかりとはいえ、翼からボールを。
Onlardan dört kişi vardı. Ama yani yine de bahsettiğimiz kişi Tsubasa.
それ、いった。
O Nitta pas.
はい。いけ、俺のハヤブサシュート。
Aha geliyor. Şahin şutu. Şahin değil, neydi bunun adı ya? Evet, bu elemanın da böyle bir
すげえシュートだ。
şutu varmış.
見たか、これが大友中の実力よ。
O, bu şut inanılmazdı. Bu şeyin, Otomo'nun süper gücü diyor. Otomo'nun gücü bu diyor.
今 年 の全国大会出場は 俺たちだぜ。
Bu sene şampiyona bizim olacak ve bizim parlama zamanımız olacak diyor.
いいか翼、その余裕の 面が二度とできないように県大会でお前らをぶちのめしてやるからな。
そういうことなんで、県 大会の決勝まで負けないようにせいぜい頑 張ってくださいよ、翼先輩。
Sen de anca böyle kalırsın diyor. Finallerden önce kaybetmemeye çalışın, tamam mı? İyi eğlenceler, iyi şanslar dedi.
ああ、そうだ、ヒュー ガさん。
Yani herkes trash talk yapıyor. Nankatsu iki kere üstte kazanınca ve sen de Hyuga dedi Nitta'da.
先輩たちにいろいろ言ってくれましたけど、そういうことは俺みたいに一度でも日本一になってから言ってください。
Büyük bir oyundan bahsediyorsun. Ee, ama en iyisi olana kadar belki şey bekle yani diyor. Bu lafları kendine sakla en iyisi olana kadar diyor. Benim gibi diyor.
何？
Nani?
じゃあ、あんたの愛弟子の沢田武史によろしく伝えておいてください。
Takeshi Sawada o mesajı anlar.
小学生の全国大会決勝戦の時と同じく、また俺が叩き潰してやるってね。
Ona onu e, ilkokul şampiyonasında nasıl ezdiğimi söyle dedi. Sonra
じゃあ学校に帰るぞ。
hadi okula geri gidelim.
学校に帰るってまさか走って帰るのか？
Ve buraya kadar otuz kilometredir
ここ から大友中までって。
<laughs> この程度いつも走って。
koşuyorlarmış.
いつも。じゃあな。
Her zaman otuz kilometre koşuyorlarmış. İnanılmaz gerçekten. Tsubasa düşünüyor kara kara.
そろそろ俺も帰るぜ。集合時間があるんでな。
Ben de gitmem gerek. Birini görmeliyim.
あばよ。
Görüşürüz. Dedi ve biz de hemen çalışmalara başlayacağız diye düşünüyorum.
浦 部たちのス ピードは一緒にプレイしていた時とは、 あのスピードはさっき浦部が言っていた ような毎日の努力から生ま れているんだ。
Onlar hatırladığımdan daha hızlılardı. Urabe bize doğruyu söylüyordu. Doğru söylüyor olmalı. Bize onların böyle her gün çalıştığını e, söylerken doğruyu söylüyor olmalı.
そしてあの新田という選 手が蹴ったボール、彼のボールをトラップした時、俺の足にしびれが走った。
Ve o Nitta'nın çektiği şut çok e, inanılmaz bir şeydi.
あんなことは小学生の時に 日 向君と激突 した 時 以来だ。
Hyuga ile savaşımız, Hyuga ile ilkokuldan beri olan savaşımızla aynı hissettirdi diyor. Ve galiba aynısı.
今年の大会は簡単にはいきそうにないぞ。
Bu yılın turnuvası, bu yılın şampiyonası çok çekişmeli geçecek gibi.
翼、そんなに気を落とすなよ。
Seni böyle ak- akıllın, aklına girmelerine izin verme Tsubasa.
あいつらだって一応南葛エスシーで全国優勝した時のメンバーなんだし。
Hatırla, onların Nankatsu'ya ihtiyacı vardı. Eskiden kazandığımızda onların Nankatsu Soccer Club'a, Nankatsu Futbol Kulübü'ne ihtiyaçları vardı.
よにんがかりじゃボールを取られたってしょうがないって。
Onların dördü senden anca top alabilir.
そうだよ、翼。
Evet Tsubasa.
みんな、紅白戦後半はチームを変えよう。
İkinci yarı takımları değiştiriyoruz. Karma maç yapıyorduk en son.
俺がいち、にねん生のチームに入る。みんなは もう片 方のチームだ。
Ben birinci ve ikinci sınıflarla oynayacağım. Siz de diğer tarafa geçin.
どういう ことだよ。
いいから始めるぞ。
Hadi yapın. Başlıyoruz. Evet, maçımız başlıyor. Tutorial mutorial bize geç. Gerek yok diyor şimdi. Tamam, gene böyle manage team manage team falan. Start match yes. Evet, aramızda karma maç yapıyorduk. İkinci yarıda takımları değişeceğiz. Ve biz alt sınıflarla beraber, yani kötülerle beraber oynayacağız. Ana takıma karşı oynayacağız. Yani Tsubasa kendi ana takımına karşı oynamayı denemek istiyor. Evet, pasıması öğrendik zaten. Şöyle pasımızı yaptık. Yuvarlakta uzun pas atabilirsin dedi. Topu kaptırdık. Aa, Allah. Şöyle geri aldık. Üçgenle ara pası atabilirsin dedi. O çalımladık. Matsumoto. Aha bu ne? Vizon Gauk. Ha, bütün takımı böyle yardımcı olan bir tek oldu. Dur bakayım ne oldu şimdi? Gol gibi. Ha. Ya, tamam, şimdi ben az önce bir şey açtım ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Matsumoto herkesi geçti. Şut. Kaleci çıkardı. Şu an takıma özel güç açtı bizim eleman. Oğlum bunlar goller niye bu kadar zor? Az önce tutorial'a girdik, onda da goller çok zor. Gol atmak. Baksana kalecilere. <laughs> Bunu bir alalım. Uf, mal ettik. Orta geldi. Kafa. Kaleci gene kurtardı anasını.
Ha, çünkü Tsubasa'ya vermem gerekiyor. Bu tutorial'da olduğumuz için hala ben şimdi tekrardan atalım.
どうだ。
Ve Tsubasa'yı göremedim ki ben. Tsubasa yok ki şu an.
それ
Tsubasa nerede?
いけ。
Siz görebiliyor musunuz? Ha, burada. Şöyle herkesi çalımlayalım. Şöyle bir şut çekelim. Ishizaki topa kafayla çıktı. İşte blokları falan anlattı burada oyun. Morizaki topu kurtardı. Oha. Ishizaki kalenin içine uçtu. Sen bir topu ver. Tsubasa bak gene Tsubasa çok arkada ha. Ball is my friend. Hayır, şutu çekemedik. Özel şut çekecekti, onu da biriktirmek lazım. Al bakalım. Al bakalım Morizaki dedik ve golü attık gördüğünüz gibi.
Morizaki!
Morizaki.
今のくらい若林
Wakabayashi bunu yakalayabilirdi. Wakabayashi sakatlandı. Wakabayashi bunu tam göğsünde yakalayabilirdi. Vesaire diye takımı azarlıyor bir yandan. Takım yani kendine bir gelsin, toparlansın takım diye.
一体どうしたんだよ翼。
Ne oldu Tsubasa?
そうだよ。急に本気でやりだして。
Evet, neden bir anda böyle herkese kötü davranır moda dönüştün diyor.
さっきの浦部 たちのこと気にしてるのか？
Yoksa hala Urabe hakkında mı düşünüyor? Urabe, Urabe ile ne olduğu hakkında mı düşünüyorsun falan.
俺たち は俺は油断してたんだ。
Ee, özür dilerim. Biz, ben e, kötü davrandım yani böyle ilk işte
油断してない つもりでも勝つことに慣れて自分たちはいつでも勝て るって 思い込んでいたんだ。
denedim ama kazanmaya çok alıştım diyor. Ee, artık tek yani düşündüğüm her maçı kazanabileceğimiz vesaire diyor.
さっきのでそれが余裕 じゃ なくてうぬぼれだって分かった。
Ama az önce olan şey e, bunun doğru olmadığını anladım.
それに努力してるのは浦部たちだけじゃない。
Sadece benim kendi şeyim beni kör ediyor.
全国 にはもっともっとライバルがいる。
Ve Urabe sadece Urabe de değil. Diğer takımlar da şey, sürekli iyiye gelişiyor. Ve hepsi bize karşı.
みんな俺たちを目指して必死に練習しているはずだ。
Dinleyin. Bütün bütün sene bunu kazanmak için çalıştığımızı biliyoruz.
それなのに俺たちがうぬぼれていたら全国大会さん連覇なんて達 成できるはずがないんだ。
Ama asla e, çok böyle kendimize özgüvenli olmamamız lazım. Ve bunun şeyde çantada keklik olduğunu düşünmememiz lazım. Eğer böyle olursa parmaklarımızın ucundan kaçırırız vesaire dedi.
なんで、そういうことかよ。
Yani bu mu seni rahatsız eden diyor.
じ ゃあ翼、次は何をする？
O zaman sonraki adım ne?
ああ、それを消すには 練習する。
Hadi daha çok çalışalım.
何でも言え翼。俺たちはいく らでもついて いってやるぜ。
Senin tek kelimen yeter. Hepimiz arkandayız Tsubasa.
そうさ、俺たちは南葛の 戦士だぜ。
Evet Tsubasa, biz Nankatsu'yuz.
みんな。
Çocuklar.
よし、みんな全国大会さん連覇に 向けて
Hadi gidip şu şampiyonayı kazanalım.
全力で突っ走るぞ。
Hafta mı? <laughs> Ve her şeyimizi ortaya koyalım dedik. Böylece ilk bölümün sonuna geldik galiba. Bakalım kaç dakika, bir maç daha yaparız. Ya da yirmişer dakika bölümleri koyalım. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölüm için takipte kalın. Hemen bunun arkasından gelecektir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız daha çok videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.